Kanalımızdaki yorumlar, analizler ve tahminler kişisel görüşlerimizi içerir ve sadece genel bilgi verme amacı taşır. Tahminlere dayanarak yapacağınız bahislerin sonuçlarından kanalımız sorumlu değildir. Bahisleriniz konusundaki kararlar tamamen size aittir ve oluşabilecek zararlardan kanalımız sorumlu tutulamaz.
Hele merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Editör by Joker ve Editör by Tahmin'den harika maç tahminleri paylaşacağım. Futbol heyecanı tam gaz devam ederken analizlerimizi titizlikle yaptık ve en iyi seçimleri sizler için derledik. Önce Editör by Joker'in üç maçlık özel tahminleriyle başlayacağız. Ardından Editör by Tahmin'in geniş kapsamlı analizlerini paylaşacağız. Siz de yorumlarınızı bırakmayı ve hangi tahmine katıldığınızı bizlerle paylaşmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Heidenheim kümede kalma yolunda peş peşe kritik iki galibiyet aldı. üç birlik Hakel zaferinin ardından Wolfsburg deplasmanında iyi futbolla kazandılar. Pieringer ve Zivzivadze gibi uzun boylu ve hareketli iki santrforla ileri uçta etkili oluyorlardı ama şimdi Zivzivadze sakatlığı sebebiyle yok. Bayer Leverkusen ise hafta içi büyük şok yaşadı. Kupa yarı finalinde üçüncü lig ekibi A Bielefeld'e yenilerek elendi. Wirtz'in yokluğunda hücum organizasyonları bozuldu. Savunmada sezon boyunca güven vermediler. Son yedi maçında kalesini kapatamadı. Toplamda on dört gol yedi. Bir gün erken oynayacak B Münih kazanırsa fark dokuza çıkacak ve motivasyonları iyice düşebilir. Deplasman birinci yarı sıfır virgül beş üst gol öneriyorum. P S V ligin en etkili hücum takımlarından biri ve maçın başında oyunu ele alıp pozisyon bulmakta zorlanmıyor. Groningen'in evinde direnç göstermesi beklenir ama P S V'nin kalitesi ilk yarıda en az bir gol getirebilir. Özellikle kanatlardan veya hızlı ataklarla erken bir skor bulmaları sürpriz olmaz. Deplasman birinci yarı sıfır virgül beş üst gol öneriyorum. Bu oran kuponlar için sağlam bir seçenek, değerlendirmenizi öneririm. Herkese bol şans. Fiorentina bu maça çok daha formda ve moralli geliyor. Milli ara öncesi Juventus'u sahadan silen Mor Menekşeler dönüşte de Atalanta'yı devirmeyi başardı. Milan'ın dört puan önünde sekizinci sıradalar. Savunmada sağlam durup ileri uçta formda Moise Kean'in bitiriciliğiyle sonuca gidiyorlar.
Gosens'in de sakatlık sonrası dönmesi bekleniyor. Milan ise istikrarsız. Napoli deplasmanında son bölümdeki çabası puana yetmedi. Hafta içi kupada Inter karşısında fena oynamadılar ama yine de beraberliği kaleci Maignan'ın kurtarışlarına borçlular. Forvet'te S. Gimenez ve Abraham güven vermese bile geriden Pulisic, Reijnders, Leao üçlüsüyle tehlikeli oluyorlar. Taraf bahsine bulaşmadan karşılıklı gol var öneriyorum. Editör Bay Joker'in tahminleri bu şekildeydi. Şimdi Bay Tahmin'in tercihlerine bakalım. Ev sahibi Mainz kırk beş puanla dördüncü sırada yer alarak Şampiyonlar Ligi'ne katılma hedefini sürdürürken Holstein Kiel on yedi puanla ligin son sırasında bulunuyor ve ligde kalma mücadelesi veriyor. Mainz son altı maçında on üç puan toplayarak formda bir grafik sergiliyor ancak geçen hafta Borussia Dortmund'a karşı alınan üç bir mağlubiyetle bu seri sona erdi. Holstein Kiel ise son haftalarda istikrarsız sonuçlar alarak düşme hattından kurtulma şansını zora soktu. İki takım arasında sezonun ilk yarısında oynanan karşılaşmada Mainz deplasmanda üç sıfır sıfır net bir galibiyet elde etmişti. Mainz'ın iç saha avantajı ve mevcut form durumu göz önüne alındığında bu karşılaşmada da üstünlük sağlaması bekleniyor. Holstein Kiel'in savunma zaafları ve deplasman performansı da dikkate alındığında Mainz'ın bir galibiyet elde etmesi muhtemel görünüyor. Tercihim iki nokta beş üst öneriyorum. Herkese bol şans. Bundesliga'da Heidenheim ile Bayer Leverkusen kapışıyor. Benim iddaa tahminim toplam gol iki virgül beş üst, oran bir nokta kırk dört. Leverkusen hücumda çok etkili bir takım. Hızlı kanatları ve golcüleriyle her maçta fark yaratıyor. Heidenheim evinde mücadeleci olsa da Leverkusen'in temposu karşısında savunmada açık verebilir. İki takımın da skora katkı yapma ihtimali var ama Leverkusen tek başına bile bu barajı aşabilir. Maçın gollü geçeceğini düşünüyorum. Kuponlara gönül rahatlığıyla eklenecek bir seçenek. Bol şans herkese. Ev sahibi Bochum ligde on yedinci sırada yer alarak küme düşme hattında bulunuyor ve son haftalarda aldığı istikrarsız sonuçlarla dikkat çekiyor. Öte yandan Stuttgart on birinci sırada yer alıyor ve zor da olsa Avrupa kupalarına katılma hedefini sürdürüyor. İki takım arasında sezonun ilk yarısında oynanan karşılaşmada Stuttgart evinde iki sıfırlık bir galibiyet elde etmişti. Bochum'un savunma zaafları ve Stuttgart'ın hücum gücü göz önüne alındığında konuk ekibin avantajlı olduğu söylenebilir. Ancak Bochum'un iç saha avantajı ve kümede kalma mücadelesi maçı çekişmeli hale getirebilir. İki ekibin de gol bulabileceği tempolu bir maç olması muhtemel.
Leipzig'te teknik direktör Marco Rose'ye gereğinden fazla sabredildi. Ligde son on bir maçta iki galibiyet alabildiler. Sezon sonuna kadar göreve gelen Zsolt Löw'le hafta içi kupa maçında çok üstün oynamalarına, bütün istatistiklerde Stuttgart'ı ezmelerine rağmen üç bir yenilerek elendiler. Artık elde sadece lig kaldı. Şampiyonlar Ligi hedefinin üç puan gerisindeler. Hoffenheim kümede kalma yolunda son dönemde ortaya bir direnç koysa da hücumda halen pozisyon yaratmakta sıkıntı yaşıyor. Hırslanan Leipzig yeni hocasıyla üç puanı almasını bilir. İlk yarı bir nokta beş üst öneriyorum. H K L deplasmanında kazanan V Bremen'in artık büyük bir hedefi yok. Forvetlerinin formda olduğunu düşünürsek gol bahisleri denenebilir. E Frankfurt ise ilk dört yarışında kredisini tükettikten sonra yeniden toparlandı. Stuttgart karşısında galibiyete geç gelen golle ulaştılar ancak üç nokta doksan sekiz gol beklentisi yakalayıp üç kez de direğe takıldıkları düşünülürse hak edilmiş bir zaferdi. İleri uçta kanat oyuncularıyla Ekitike'ye desteği arttırınca pozisyon sayısında otomatikman bir yükseliş oldu. Ve Bremen sezon boyunca iç sahada zorlandı. Sadece üç galibiyet alabildi. Gol tercihlerine hayır demem ama güzel orandan E Frankfurt'u denemek lazım. Ama ana tercihim karşılıklı gol var. Herkese boş şans. Merhaba arkadaşlar, yarın akşam on dokuz kırk beşte Eredivisie'de Twente ile Fortuna Sittard karşı karşıya geliyor. Benim iddaa tahminim toplam gol iki virgül beş üst, oran bir nokta elli beş. Twente evinde çok etkili bir takım. Hücumda agresif oynuyor ve genelde gol bulmakta zorlanmıyor. Fortuna Sittard ise deplasmanda risk alabilen, zaman zaman skora katkı yapan bir ekip. Bu maçta iki tarafında açık futbol oynayacağını ve gol barajının rahatça aşılacağını düşünüyorum. Twente'nin baskısı ve Fortuna'nın kontralarıyla gollü bir doksan dakika bizleri bekliyor. Kuponlar için güzel bir seçenek, bol şans. İşte Editör by Joker ve Editör by Tahmin'den gelen en sağlam maç tahminleri. Umarım bu tahminler sizlere kazanç sağlar ve keyifli bir hafta geçirmenize yardımcı olur. Fikirlerinizi ve kendi analizlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer bu tür içeriklerin devamını istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı ihmal etmeyin. Hepinize bol şans ve kazançlı günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hi.